Hepinize merhaba arkadaşlar. Astrolog Seda Üreyen kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, böyle ara ara ayın burç değiştiği vakitlerde de sizlerle böyle vloglarımı izlettirmek istiyorum. Bakın bugün benim temizlik günümdü. Evimi de böyle güzel bir temizledim. Pamuk da oradan bağırıyor cık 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 cık. Onu da özlediniz mi bilmiyorum ama evim pırıl pırıl oldu. Şurayı da şöyle göstereyim. Bakın burası benim yemek yediğim bölüm. Burası da tabii ki salon oturma. Şurada da az önce namazımı kıldım. Özkan gececi çünkü uyuduğu için yatak odasına gidemedim. Ay, karanlıkta kalmayalım. Şimdi evim bugün pırıl pırıl. Benim her pazartesi günü temizlik günüm arkadaşlar. O yüzden de şimdi şöyle bakın, burası da koridor. Koridorum da temiz. Mert'in odası, her yer. Şöyle. Merhaba. Evet. Burada tabii ki mutfak. Aile her şey demektir. Evet, bugün ayrıca 14 Şubat Sevgililer Günü. Bir sözüm var arkadaşlar. Sevgi bir gün değil bir ömür boyu yaşanmalı diye. Öyle değil mi? Ve bugünkü yemeğimiz tabii ki kuru fasulye. Pirincimi de ıslattım. Şöyle ben tereyağlarımı arkadaşlar kaplara doğrayıp doğrayıp öyle koyuyorum. Tripodumu da alacağım birazdan çünkü sizlere bugün ayın konumunu bildirmek istiyorum. Pirincimi de ıslattım. Akşama kuru fasulye pilav. Türklerin en çok sevdiği yemekler. Şimdi bir de size şunu da paylaşmak istiyorum. Bakın burada ne var? Çok tatlış bir kaktüs aldım. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. 10 liraydı. Bunu şimdi ekeceğim. Ben kaktüsleri çok seviyorum. Evimde de biliyorsunuz tam pamuğun orada da laptopum da orada sizlere. Çünkü bugün ayın şeyiyle ilgili hangi burçta olduğu ile ilgili de bilgi vermek istiyorum. Bakın şimdi burada kim var? Evet. Sen bir arkadaşlarıma merhaba de bakalım. Heh? Bir merhaba de bakalım. Sen neden bu kadar çok konuşuyorsun? Artık bu bizim kendi aile üyelerimizden biri. O kadar akıllı ki. Öyle değil mi Pamuk? Ne diyorsun? Neden konuşmuyorsun şimdi? Konuşsana oğlum. Yani mesela sabahları kalktığımda ona günaydın demediğim zaman mutlaka bağırır bana neredesin diye. Şurası da şöyle. Tripodumu orada, seni birazdan alıyorum tripodcuğum. Evet Pamuk, hadi. Benim bir arkadaşlarıma bir merhaba de, şu anda hiç sesi çıkmıyor. Hiç, ben geldim ya yanına, o yüzden sesi çıkmıyor. Bugün 14 Şubat. Ben şunları da gösterecektim arkadaşlar. Evet, benim bakın kaktüslerim burada. Burası kaktüs kısımlarım. Ve şöyle albümlerim orada. Size hiç albümlerimi paylaşmadım ben, değil mi?
Şu benim kendi çocuğumun şöyle bakın. Şöyle göstermek istiyorum size de. Bu benim 2012'de Mert'e sünnet yemekli sünnet düğünü yapmıştım. Rabbim inşallah evlendiğinde de aynı istediğim gibi Rabbim nasip etsin istiyorum. Sizler de tabii ki benimle birlikte inşallah o günleri de göstermeyi nasip etsin Rabbim. Evet, şimdi şöyle açıyorum bakalım. Ben de biraz bu 14 Şubat'sa madem ki sevgililer günü değil de benim için sevgi. Eşi sevmek, çocuğu sevmek, insanları sevmek. Ben öyle düşünüyorum. Yani sevgililer günü diye bir şey yok. Neydi benim sözüm? Sevgi bir gün değil, bir ömür boyu yaşanmalı diye. Evet, açıyorum şimdi. Ben de epeydir bakmadım biliyor musunuz? Şimdi sizlerle birlikte başlıyorum. Haydi bakalım. Evet. Mert'im şöyle. Çok da güzel olmuştu sünnet düğünü. Yemekli sevdiklerimizle, ailemizle birlikte. Bakar mısınız benim çocuğuma? İnşallah damatlığını da göstersin Rabbim. Tüm evlatlarımızı da korusun diliyorum. 2012 yılında yapmıştık. Ben de sizlerle birlikte albümümü açıp ay, ben de o günlere döndüm şimdi gerçekten de. Ay çok seviyorum. Hep tüm evlatlarımızı Rabbim korusun. Oğlum okulda şu anda. Ay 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 maşallah benim çocuğuma. Evet, şimdi tabii ki Seda ve Özkan'ın resimleri bunlar şu şekilde. Şunu da şöyle yapayım size. Bir dakika, nasıl yapabilirim? Şöyle yapayım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Evet. Bakalım şimdi başka neler varmış. Evet. Şunu da şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi tekrar kaldırıyorum albümümü. Bunlar hepimize bir hatıra. Ben mutlaka yaptırdım. İyi ki de yaptırmışım. Hiç pişman değilim. Hatta kız kardeşimin sünnet düğününde de kendimize özel bir albüm yapmıştım. Onu da daha sonra inşallah paylaşırım sizlerle. Böyle birlikte eğer albüm bakmamızı isterseniz sizlere göstermekten keyif duyarım. Bakar mısınız? Maşallah. Madem ki 14 Şubat, öyle değil mi? Biz de böyle sevgi günümüzü kutlayalım istedim. Aman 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 benim tatlı çekirdek ailem. Evet, bu da son resim, şöyle göstereyim. Nasıl? Yorumlara da yazarsanız özel dikim yaptırmıştım kendime ait. Özkan'ın takımı olsun. Kendi beyaz düşünmüştüm ben. Evet, burası bu şekilde.
Bunu da güzelce paylaştığıma göre albümümü de size gösterdim. Herkesin buradan sevgi gününü kutluyorum. Sevgililer değil de sevgi günü olsun. Ben böyle değiştirmek istedim. Ha, bakın burada Seda'nın nesi var? Tabii ki burası benim örgü köşem. Örgü örmeyi de neden seviyorum ben? Çünkü terapi, yani terapi olarak görüyorum örgü örmeyi. Bunu lütfen siz de alışkanlık edinin. Terapi, kitap okumak, müzik dinlemek, başka işlerle uğraşmak, kaneviçe yapmak. Kaneviçe aldım, daha henüz hiç denemedim, bilmiyorum. Onu da denemek isterim bir gün ama ne zaman bilmiyorum. Çünkü çok yoğunum. Evin işi, dışarıdaki alışveriş işleri, hepsi bana bakıyor çünkü. Evet, şimdi kendime şöyle şu iki yandaki de kolları bu. Bütün örüyorum. Şöyle bir kendime kazak örüyorum ve bu arkası olacak. Bu da ön olacak. Yeşil benim rengim çünkü. Bakın bir de ördüklerimi de sizlerle paylaşayım. Şöyle bir file çantası yapmıştım kendime. Bunu da Nilüfer Keskiner herhalde. Evet, YouTube vlogcu. Örgü üzerine bir kanalı var. MRS Yumak diye. Oradan da bakabilirsiniz. Bunu yapmıştım. Sonra bakın bir tane daha böyle yaptım. Yazın ben bunları çok kullanırım. Mesela teyzeme gittiğimde bile bunları alıp ya ayakkabılarımı koyuyorum ya örgümü koyuyorum. Öyle örgü örmeyi ben terapi olarak kendim üzerimde öyle değerlendiriyorum ve çok seviyorum. Sizlerdeki terapi adına ne mesela, ne uyguluyorsunuz? Şu hemen artık burası benim oje masam. Genelde benim köşem burası, artık beni tanıyanlar bilir. Bir de şu yastıklarımı arkadaşlar epeydir sizlere vlog çekmediğim için bunları da English Home'dan almıştım. Çünkü ben çoğunlukla artık English Home'dan alıyorum. Bunları da çok uygun aldım. Bilmiyorum şu anda fiyatları ne kadar. Ha, bir tane daha var. Şimdi bunu sonra kaldıracağım. Bakın bir de böyle bir şal. Şimdi ben ilk önce şu tripodumu bir takayım, size öyle göstereyim bunu. Ne de olsa burada tripodum. Evet. Şöyle sizi taktım. Karşıma alayım şöyle. Evet. Evet. Şimdi bakın bunu da ben ördüm. Bu da bir şal. Bunu da Krokot Örgü Atölyesi'nden, şöyle biraz ışık gelmesin. Şu tarafa alayım sizi. Hı. Evet. Bunu da Krokot Örgü Atölyesi'nden modeli. Onu da çok severek takip ediyorum ve birçok modellerimi de onunla birlikte yapıyorum. Bakın böyle bir bu şal. Yazın mesela atlet tarzı bir şey giydiğinizde bunu üstünüze alıp rahat rahat çıkabiliriz. Renkleri nasıl olmuş? Şöyle de arkasını da göstereyim. Bu şekilde. Yani ördüklerimi de sizlerle paylaşıyorum.
Şimdi bunu gösterdikten sonra gelin birlikte ne yapalım? Mutfağa gidelim o zaman. Haydi şöyle tripodumla birlikte sizi mutfağa doğru götürüyorum arkadaşlar. Şimdi size madem ki biraz merhaba. Evet, kahvemi daha henüz içmedim. Bakın burası da benim mutfak köşem. Tabii ki burası mutfağım. Boydan boya böyle resimlerle dolu. Çekirdek ailem şu üst kısım. Burası da aşağısı da genelde sevdiklerimle ilgili. Evet, şimdi buraya şuraya koyuyorum. Ve artık ne diyorum? Buraya geçtiğime göre arkadaşlar şimdi haritamı açtım ben. Şu anda ay 2 gün boyunca Yengeç burcundaydı. Su ve sabit, su ve öncüdeydi. Yengeç burcundaydı. Yengeçteyken ne yapıyoruz? Şöyle burada bir kilitlendi gibi oldu ama inşallah sorun olmamıştır. Neyse, inşallah çekmem yani kötü olmamıştır. Şimdi bugün ise arkadaşlar gökyüzünde şu anda Ay Aslan Burcu'na geçti. Aslan yazın esas yani sıcağı çok seven bir burç ve ayrıca sabit ve televizyona da baktım kaldım. Evet, ayımız nereye geçti? Aslan Burcu'na geçti. Aslan Burcu'na geçtiğinde 2 gün boyunca, 2,5 gün boyunca hatta alkışlanmayı, havalı, egomuzun yüksek olduğu zamanlardır. Ve ayrıca kalple ilgili de hatta bugün de Sevgililer Günü 14 Şubat. Ayrıca Venüs'le Mars'ın da bir kavuşumu var ve Uranüs'ün de güzel bir açısı var oraya. Uranüs de oraya açı verdiği zaman ne demek bu? Yani bize ne anlatır? Venüs'le Mars'ın aynı derecelerde olması, fiziksel enerjimizin kazanma içgüdüsüyle birlikte aklımıza sıra dışı fikirler geleceği gibi ayrıca finansal ve ekonomik alanda da ekonomik olarak da kararlar alabileceğimizi gösterir. Bugün yani Ay Aslan Burcu'nda 2,5 gün boyunca ve hatta 16 Şubat'ta da arkadaşlar ne var? Aslan Burcu yani Ateş Burcu ve Sabit Burcu'dur Aslan Burcu. O yüzden de 16 Şubat'ta da bir dolunaya doğru gidiyoruz. Dolunay da ne demek? Ay büyüyor. Ay büyüdüğü gibi duygularımız da büyüyor. Yani bir kapanışların zamanı demektir dolunay. Yeni aylarda ise başlangıç yapmamız gerektiği zamanlardır. Yeni işler, imzalar, mesela sosyal medyada bir iş yapmak, Yeni bir şeylerin almasını yeni aylara getirirsek daha iyi olur. Dolunaylar ise başlattığımız bazı şeylerin bitişini de anlatır dolunaylar. O yüzden 16 Şubat'ta da Aslan Burcu'nda da bir dolunayımız olacak. Onu da o zamanı geldiğinde sizlerle birlikte paylaşacağım inşallah. Evet, bugün artık ay şu anda 0 derecelerde ikinci evde Aslan Burcu'nda. Bu da ikinci ev ne demek, bizim hayatımızda neyi anlatır? Maddi ve manevi değerlerimizi, öz değerimizi anlatır. Yani bu alanda kendimizi manevi olarak egomuz yüksek, havalı olarak hissedebiliriz. Çünkü neden? Ay Aslan Burcu'nda. Onaylanmayı ve alkışlamayı da isteriz. Yani karşı taraftan devamlı onaylanmayı da alkışlanmayı da bekleriz. Evet, şimdi bugün ben başka ne yaparım? Yemeklerimi de sizlerle paylaştım. Bugün Türk usulü kuru fasulye pilav, yanında şöyle güzel bir soğan kırarsak ve ayran yaparım yanına. Çünkü ben domates ve salatalık tüketmiyorum kışın. Çünkü mevsimi değil. Mevsimi olanları, sebzeleri tüketelim. Vallahi bu sene bol bol pırasa yedik, ıspanak yedik. Çok şükür. Rabbim hep nasip etsin her türlü yiyeceklerimizi. Böyle de notlarımı alıyorum ki sizlere bilgi verirken unutmayayım diye. Ve hatta arkadaşlar Instagram sayfamda da mevcut. Lütfen beni oradan da takip edin. Biliyorsunuz reftikasyon danışmanlığı da veriyorum ben artık. Şöyle biraz daha indireyim size. Evet. Reftikasyon danışmanlığı da veriyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Çünkü hepimiz doğum saatimizi bilmeliyiz ki gökyüzünün bize etkileri, nasıl bir yol almamız gerektiğini biz öğrenelim ve bilelim. Doğum saatinizi bilmiyorsanız 65 asteroidlerle ben reftikasyon danışmanlığı veriyorum. Bana DM'den, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında mevcut. Ben böyle günlük vloglar atacağım size. Günlük derken ayın burç değiştirdiği zamanlarda sizlere de böyle güzel hem astroloji bilgisi hem de kendi hayatımdan da sizlerle paylaşım yapacağım. Yorumlarda buluşalım, Instagram'da buluşalım. Doğum saatini bilmeyen tüm arkadaşlarımı DM'den bana ulaşabilirler. Instagram sayfamdan da ulaşabilirler. Öyle. Benden böyle, siz neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor hayat? Yavaş yavaş her şeyimi sizlerle de paylaşmaktan da mutluluk duyuyorum. İnşallah sizler de öylesinizdir. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Bir dakika bekleyin beni. Ben bir de arkadaşlar bu astrolojiye başladığımdan beri bir de her gün Instagram sayfamdan kart çekiyorum. Bugün mesela Venüs ve Mars'ın kavuşumunun adına bir kart çektim. Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Eğer isterseniz buradan da sizlere kart çekimi yapabilirim. Yorumlara bırakırsanız Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü ne diyoruz? Gökyüzünde ne yaşarsak yeryüzünde de onu yaşarız diyorum. Her günde günlük kart seçiyorum ben. Instagram sayfamda mevcut. Instagram sayfam açıklamalar kısmında da mevcut arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Ay Aslan Burcu'nda. Venüs ve Mars kavuşumu var. Sıra dışı fikirlere açığız. Hatta ekonomik ve finansal adına da ekonomik adına da kararlar alabiliriz. Bunun kavuşumu çünkü bir de Uranüs'e de açı yaptığı için ne demiştik? Uranüs'e de açı yaptığı için hemen bakıyorum. Evet. Sıra dışı fikirler, fiziksel enerjimiz alanında da bayağı bir güçlü olabilir. Çünkü Uranüs ne demek? Hayatımızda bize hangi evde konumlandıysa aniden gelişen olaylar bize yaşatabileceğini ve burada da Mars mesela burada da mücadele kısmına geçiyor. Mars da bizim mücadelemiz, o evdeki vereceğimiz mücadeleyi gösterir, savaşı gösterir. Mücadele, yani Mars savaşan bir gezegendir. Venüs de aşkımızı, paramızı, güzelliğimizi anlatır. Evet, nasıl beğeniyor musunuz bu tür vloglarımı? İnşallah beğeniyorsunuzdur. Bugün böyle işte benim menüm böyle. Akşamları terapi olarak örgü örüyorum. Sizlerin de nasıl bir terapi alışkanlığınız varsa, mesela ben örgü örmeyi seçiyorum terapi üzerine. Siz neler seçiyorsunuz? Benimle de paylaşırsanız sevinirim. O zaman bugün madem ki sevgi günü diyorum. Hepinize birbirinize olan sevginizi eksik etmeyin. Şu sözümle de kapatmak istiyorum. Sevgi bir ömür değil, bir ömür boyu yaşanmalı. Eşimizle, çocuğumuzla, sevdiklerimizle ve ailemizle. Evet, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve sizleri seviyorum. Öpücüklerimi de gönderiyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.